Moğol İmparatorluğu, tarihin en geniş topraklarına sahip imparatorluklarından biri olarak bilinir. 13. yüzyılın başlarında Cengiz Han tarafından kurulan bu devasa imparatorluk, Asya'nın doğusundan Avrupa'nın batısına kadar uzanan geniş bir coğrafyada hüküm sürmüştür. Cengiz Han'ın liderliğinde Moğollar, kısa bir süre içinde Asya'nın büyük bir kısmını fethederek benzersiz bir imparatorluk kurdular. Coğrafi kapsam açısından, Moğol İmparatorluğu'nun sınırları, doğuda Çin'in Sarı Nehir Vadisi'nden batıda Doğu Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Güneyde Hindistan'ın kuzey sınırlarına, kuzeyde ise Sibirya'nın dondurucu tundralarına kadar genişlemişti. Bu geniş coğrafi alan, Moğol İmparatorluğu'nun çeşitli kültürler, dinler ve toplumlarla etkileşimde bulunmasını sağladı. İmparatorluğun ticaret yolları üzerindeki kontrolü, İpek yolunu yeniden canlandırarak Asya ve Avrupa arasında önemli bir ekonomik ve kültürel köprü oluşturdu. Moğol İmparatorluğu'nun etkileri, sadece topraklarının genişliği ile sınırlı kalmamıştır. İmparatorluk, askeri strateji ve savaş taktikleri açısından da devrim niteliğinde yenilikler getirmiştir. Moğol ordusunun hızlı ve etkili atlı birlikleri, düşmanlarına karşı üstünlük sağlamış ve Moğol ordusunun yenilmezliği efsaneleşmiştir. Bu askeri deha, Moğol İmparatorluğu'nun hızlı genişlemesinin ve kalıcı zaferlerinin temelini oluşturmuştur. Moğol İmparatorluğu'nun tarihi önemi, sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda yönetim ve hukuk sistemlerindeki yeniliklerle de öne çıkar. Cengiz Han'ın kurduğu Yassa adı verilen kanun sistemi, imparatorluğun geniş topraklarında düzeni ve adaleti sağlamada önemli bir rol oynamıştır. Bu kanunlar, Moğol İmparatorluğu'nun farklı kültürler ve toplumlar arasında barış ve istikrarı korumasına yardımcı olmuştur. Ayrıca, Moğol İmparatorluğu, tarihteki en büyük kültürel değişim ve etkileşim dönemlerinden birini başlatmıştır. Çin, Orta Asya, Orta Doğu ve Avrupa'dan gelen bilgeler, bilim insanları ve tüccarlar, Moğol topraklarında bir araya gelmiş ve bilgi alışverişinde bulunmuştur. Bu sayede, bilim, teknoloji, sanat ve ticaret alanlarında büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Cengiz Han, dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından birini kurarak tarihe damgasını vuran olağanüstü bir liderdir. Asıl adı Temuçin olan Cengiz Han, 1162 yılında Moğolistan'ın Delün Boldog bölgesinde doğmuştur. Onun hikayesi, küçük bir kabile reisinin oğlu olarak başlayıp, devasa bir imparatorluğun kurucusu ve lideri olarak zirveye ulaşan bir başarı öyküsüdür. Cengiz Han'ın önemi, sadece fetihleri ve toprak kazanımları ile sınırlı değildir. O, aynı zamanda askeri strateji, yönetim ve hukuk alanlarında getirdiği yeniliklerle de tanınır.
Moğol İmparatorluğu'nun temellerini atan ve onu bir dünya gücü haline getiren Cengiz Han, tarihin en etkili liderlerinden biri olarak kabul edilir. Onun liderliği altında Moğollar, kısa bir süre içinde Asya'nın büyük bir kısmını fethederek benzersiz bir imparatorluk kurmuşlardır. Temuçin, küçük yaşta büyük zorluklarla karşılaşmıştır. Babası Yesügey Bahadır, Temuçin henüz 9 yaşındayken Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürülmüştür. Babasının ölümünden sonra ailesi, kabile tarafından dışlanmış ve hayatta kalma mücadelesi vermek zorunda kalmıştır. Bu dönemde, Temuçin'in liderlik yetenekleri ve kararlılığı şekillenmeye başlamıştır. Erken yaşamında, Temuçin birçok zorlukla yüzleşmiş ve bu zorluklar onu daha da güçlendirmiştir. Ailesinin geçimini sağlamak ve hayatta kalmak için gösterdiği çaba, onun ilerideki başarılarının temelini oluşturmuştur. Temuçin, genç yaşta kendini savaş ve liderlik konusunda geliştirmiş, çevresindeki diğer kabilelerle ilişkiler kurarak ve ittifaklar oluşturarak gücünü artırmıştır. Temuçin'in yükselişi, Moğol kabilelerini birleştirme süreciyle başlamıştır. Kabileler arasındaki çatışmalar ve rekabetler, onun stratejik dehası ve askeri becerileri sayesinde sona erdirilmiştir. 1206 yılında Temuçin, Moğol kabilelerinin tümünü bir araya getirerek kendini Cengiz Han ilan etmiş ve Moğol İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. Cengiz Han unvanı, evrenin hükümdarı anlamına gelir ve onun liderlik yeteneklerini ve vizyonunu yansıtır. Cengiz Han'ın hayatı, sadece kişisel başarılarla dolu değildir. Aynı zamanda onun liderlik felsefesi ve yönetim anlayışı da büyük önem taşır. Yassa adı verilen kanun sistemi, Moğol İmparatorluğu'nun geniş topraklarında düzeni ve adaleti sağlamış, farklı kültürler ve toplumlar arasında barış ve istikrarı korumuştur. Cengiz Han'ın yönetim anlayışı, adalet, meritokrasi ve hoşgörü üzerine kurulmuştur. Moğol İmparatorluğu'nun askeri gücü, tarih boyunca benzersiz ve etkileyici bir yapı sergilemiştir. Cengiz Han'ın liderliğinde şekillenen Moğol ordusu, hem organizasyonel yapısı hem de savaş taktikleriyle tarihteki en etkili savaş makinelerinden biri haline gelmiştir. Moğol ordusu, son derece organize ve disiplinli bir yapıya sahipti. Ordunun temel yapısı, Arav adı verilen küçük askeri birliklerden oluşuyordu. Aravlar, 10 kişilik birliklerden başlayarak 100, 1000 ve 10.000 kişilik büyük birliklere kadar düzenlenmişti. Bu yapı, ordunun esnek ve hızlı hareket etmesini sağlıyordu. Her 10.000 kişilik birliğe tümen denirdi ve tümenler, ordunun temel savaş gücünü oluştururdu. Moğol ordusunda katı bir disiplin ve sadakat esas alınırdı. Askerler, hem liderlerine hem de birbirlerine karşı büyük bir bağlılık gösterirlerdi. Ordunun lider kadrosu, genellikle Cengiz Han'ın aile üyeleri ve en güvendiği komutanlardan oluşurdu.
Bu liderler, savaş stratejilerini belirler ve birliklerin koordinasyonunu sağlardı. Ordu nüfusunun çoğu Türk kökenliydi. Kıpçaklar, Kumanlar, Volga Bulgarları, Harezmliler ve diğerleri. Moğol ordusunun en önemli unsurlarından biri, atlı okçular idi. Moğol atlı okçuları, olağanüstü bir hareket kabiliyetine sahiptiler ve savaş alanında büyük bir hızla yer değiştirerek düşmanlarına karşı üstünlük sağlıyorlardı. Atlı okçular, hem hareket halinde hem de durarak isabetli ok atabilme yetenekleriyle tanınırlardı. Bu özellikleri, onlara savaş alanında büyük bir avantaj sağlıyordu. Moğol ordusu, savaş taktikleri açısından da son derece yenilikçi ve etkiliydi. Mobil savaş taktikleri, ordunun hızlı hareket etmesine ve düşmanlarını şaşırtarak yenmesine olanak tanıyordu. En bilinen taktiklerinden biri, Türklerle özdeşleşmiş olan sahte geri çekilme taktiğiydi. Bu taktik, Moğol askerlerinin savaş alanında geri çekiliyor gibi yaparak düşmanlarını tuzağa çekmesini ve ardından ani bir saldırı ile onları yok etmesini içeriyordu. Moğol ordusunun başarısının bir diğer önemli faktörü, düşmanları hakkında bilgi toplama ve bu bilgileri stratejik bir şekilde kullanma yetenekleriydi. Moğol casusları, savaş öncesinde düşmanlarının zayıf ve güçlü yönlerini belirlemek için kapsamlı istihbarat çalışmaları yaparlardı. Bu bilgiler, savaş stratejilerinin belirlenmesinde hayati bir rol oynardı. Cengiz Han, düşmanlarını analiz etme ve strateji geliştirme konusunda son derece yetenekliydi. Her seferinde, düşmanlarının savunma sistemlerini ve savaş tekniklerini dikkatlice incelerdi. Bu analizler, Moğol ordusunun her savaşta en uygun stratejiyi belirlemesini ve uygulamasını sağlardı. Cengiz Han'ın stratejik dehası, Moğol ordusunun yenilmezliğiyle birleşerek, tarihin en büyük fetihlerinden bazılarını gerçekleştirmelerine olanak tanıdı. Cengiz Han liderliğindeki Moğol İmparatorluğu, tarihin en büyük ve en hızlı genişleyen imparatorluklarından biri olmuştur. Bu genişlemenin önemli kilometre taşlarından biri, Çin'in fethi ve Harezmşahlar ile Pers İmparatorluğu'na karşı kazanılan zaferlerdir. Çin, Moğol İmparatorluğu'nun en büyük hedeflerinden biriydi. Cengiz Han, 1211 yılında Vin Hanedanlığı'na karşı seferler düzenleyerek Çin'in fetih sürecini başlatmıştır. Moğol ordusu, sayıca üstün Çin ordularına karşı başarılı bir şekilde savaşmış ve birkaç yıl içinde Kuzey Çin'i ele geçirmiştir. Moğol ordusunun başarısının arkasındaki anahtar faktörlerden biri, Cengiz Han'ın üstün stratejik yetenekleriydi. Moğol ordusu, hız ve hareket kabiliyetini kullanarak Çin ordularını şaşırtmış ve onları sürekli olarak manevra yapmak zorunda bırakmıştır. Cengiz Han, Çin'in savunma sistemlerini dikkatlice incelemiş ve zayıf noktalarını tespit ederek bu noktalardan saldırılar düzenlemiştir. Çin'in fethi, sadece askeri başarılarla sınırlı kalmamıştır.
Cengiz Han, fethettiği bölgelerde düzeni ve istikrarı sağlamak için etkili bir yönetim sistemi kurmuştur. Çin'in zengin kültürel ve teknolojik mirası, Moğol İmparatorluğu'na büyük katkılar sağlamış ve Cengiz Han'ın yönetiminde bu miras korunmuştur. Çin'in fethi, Moğol İmparatorluğu'nun gücünü ve etki alanını önemli ölçüde genişletmiş ve imparatorluğun dünya üzerindeki hakimiyetini pekiştirmiştir. Cengiz Han'ın fetihleri, sadece Çin ile sınırlı kalmamıştır. Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesi, Harezmşahlar Devleti ve Pers İmparatorluğu'na karşı kazanılan zaferlerle devam etmiştir. Bu zaferler, Cengiz Han'ın askeri dehasının ve stratejik zekasının en belirgin örneklerindendir. Harezmşahlar Devleti, Orta Asya'nın güçlü bir devleti olarak Moğolların batıya doğru genişlemesinin önündeki en büyük engellerden biriydi. Cengiz Han, ticaret anlaşmalarının ihlal edilmesi ve Moğol elçilerinin öldürülmesi üzerine 1219 yılında Harezmşahlara karşı büyük bir sefer başlatmıştır. Bu sefer, Moğol İmparatorluğu'nun en etkileyici askeri başarılarından biri olarak tarihe geçmiştir. Cengiz Han, Harezmşahlar Devleti'ne karşı stratejik ve hızlı saldırılar düzenleyerek kısa sürede büyük başarılar elde etmiştir. Moğol ordusu, Harezmşahların başkenti olan Ürgenç'i kuşatarak ele geçirmiş ve devleti çökertmiştir. Bu zafer, Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesini sağlamış ve Orta Asya'daki Moğol hakimiyetini pekiştirmiştir. Pers İmparatorluğu'na karşı kazanılan zaferler de, Cengiz Han'ın batıya doğru genişleme stratejisinin bir parçası olmuştur. Moğol ordusu, Pers topraklarına girerek büyük başarılar elde etmiş ve Pers İmparatorluğu'nu zayıflatarak Moğol hakimiyetine sokmuştur. Bu zaferler, Moğol İmparatorluğu'nun batıda da büyük bir güç haline gelmesini sağlamış ve Cengiz Han'ın liderliğindeki fetihlerin ne kadar geniş bir coğrafyaya yayıldığını göstermiştir. Moğol İmparatorluğu'nun fetihleri, Asya'nın ötesine geçerek Avrupa'nın kalbine kadar ulaşmıştır. Cengiz Han'ın ölümünden sonra da devam eden bu fetihler, özellikle Rusya, Polonya ve Macaristan'a karşı kazanılan zaferlerle tarihe damgasını vurmuştur. Moğol İmparatorluğu'nun Rusya seferleri, Cengiz Han'ın torunu Batu Han liderliğinde gerçekleştirilmiştir. 1237 ile 1240 yılları arasında düzenlenen bu seferler, Rus topraklarında büyük yıkıma ve dönüşüme neden olmuştur. Batu Han, Moğol ordusunun başında Volga Nehri'ni geçerek Rus prensliklerine saldırmıştır. İlk hedeflerden biri Ryazan Prensliği olmuştur.
Moğol ordusu, Ryazan'ı kuşatarak kısa sürede ele geçirmiş ve ardından diğer Rus prensliklerine doğru ilerlemiştir. Moskova, Vladimir ve Novgorod gibi önemli şehirler, Moğol saldırılarından nasibini almıştır. Moğol ordusunun üstün askeri taktikleri ve savaş yetenekleri, Rus prensliklerinin direnme şansını ortadan kaldırmıştır. 1240 yılında Kiev'in düşmesi, Moğol İmparatorluğu'nun Rusya üzerindeki hakimiyetini pekiştirmiştir. Moğol saldırıları, Rus topraklarında büyük bir tahribata yol açmış ve bu toprakların uzun süre Moğol egemenliği altında kalmasına neden olmuştur. Rusya'daki Moğol hakimiyeti, tarihte Altın Orda Devleti olarak bilinen bir dönemin başlangıcını işaret eder. Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesi, Polonya ve Macaristan'ı da hedef almıştır. 1241 yılında Batu Han liderliğindeki Moğol ordusu, Polonya ve Macaristan'a karşı büyük bir sefer başlatmıştır. Bu seferler, Moğol ordusunun Avrupa'nın derinliklerine kadar ulaştığı ve burada da büyük zaferler kazandığı bir dönemi temsil eder. Polonya'ya yönelik saldırılar, Liegnitz Muharebesi ile doruk noktasına ulaşmıştır. 9 Nisan 1241'de gerçekleşen bu savaşta, Moğol ordusu Polonya kuvvetlerini büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Moğol ordusu, hızlı ve ölümcül saldırılarıyla Polonya kuvvetlerini dağıtmış ve büyük bir zafer elde etmiştir. Bu zafer, Moğol İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerleyişini hızlandırmıştır. Aynı yıl içinde Moğol ordusu, Macaristan'a doğru ilerlemiştir. 11 Nisan 1241'de Mohi Muharebesi'nde, Macar ordusu Moğol saldırısına karşı koymaya çalışmıştır. Ancak, Moğol ordusunun üstün taktikleri ve hareket kabiliyeti, Macar ordusunu mağlup etmeyi başarmıştır. Batu Han'ın liderliğindeki Moğollar, Mohi Muharebesi'nde büyük bir zafer kazanmış ve Macaristan'ın geniş bölgelerini kontrol altına almıştır. Moğol ordusunun Polonya ve Macaristan'a karşı kazandığı zaferler, Avrupa'nın Moğol tehdidiyle yüzleşmesine neden olmuştur. Bu zaferler, Moğol İmparatorluğu'nun askeri gücünün ve stratejik dehasının bir göstergesi olarak tarihe geçmiştir. Moğollar, bu zaferlerle Avrupa'nın önemli bölgelerini kontrol altına almış ve imparatorluklarının sınırlarını genişletmiştir. Cengiz Han, Moğol İmparatorluğu'nu kurarken yalnızca askeri fetihlerle yetinmemiş, aynı zamanda imparatorluğun iç düzenini sağlamak için çeşitli reformlar ve düzenlemeler de yapmıştır. Yassa, Cengiz Han tarafından oluşturulan kapsamlı bir kanun sistemi olarak bilinir.
Bu kanunlar, Moğol İmparatorluğu'nun geniş topraklarında düzeni ve adaleti sağlamak amacıyla geliştirilmiştir. Yassa, sadece askeri disiplin ve ceza yasalarını içermekle kalmaz, aynı zamanda sosyal ve ekonomik hayata dair düzenlemeleri de kapsar. Yassa'nın temel amacı, imparatorluk içindeki farklı kabileler ve milletler arasında birlik ve düzeni sağlamaktı. Kanunlar, herkesin eşit bir şekilde adalet önünde yer almasını garanti altına alıyor ve kanunların ihlaline karşı sert cezalar öngörüyordu. Örneğin, hırsızlık, cinayet ve zina gibi suçlar ağır şekilde cezalandırılıyordu. Ayrıca, yassa, ticaretin düzenlenmesi, vergi toplama ve kamu düzeninin korunması gibi konularda da detaylı hükümler içeriyordu. Yassa'nın bir diğer önemli özelliği ise, kanunların sözlü olarak aktarılması ve gizli tutulmasıydı. Bu, kanunların sadece belirli bir elit kesim tarafından bilinmesini ve uygulanmasını sağladı. Bu sayede, Yassa, Moğol İmparatorluğu'nun istikrarını ve Cengiz Han'ın otoritesini pekiştiren bir araç haline geldi. Cengiz Han'ın hükümdarlığı, farklı dinlere ve kültürlere karşı hoşgörülü bir tutumla karakterize edilmiştir. Moğol İmparatorluğu, çok çeşitli etnik grupların ve dinlerin bir arada yaşadığı geniş bir coğrafyayı kapsıyordu. Cengiz Han, bu çeşitliliği bir zenginlik olarak görmüş ve farklı inançlara saygı göstermiştir. Cengiz Han'ın dinlere karşı hoşgörülü tutumu, imparatorluğun iç barışını ve istikrarını sağlamada önemli bir rol oynamıştır. Moğollar, kendi şamanistik inançlarının yanı sıra, Budizm, Hristiyanlık, İslam ve diğer dinlere mensup topluluklara da saygı göstermiştir. Cengiz Han, din adamlarına ve tapınaklara dokunulmazlık tanımış ve dini kurumların faaliyetlerini özgürce sürdürmelerine izin vermiştir. Bu hoşgörülü yaklaşım, Moğol İmparatorluğu'nun çeşitli bölgelerindeki halkların sadakatini kazanmasına yardımcı olmuştur. Farklı dinlerin ve kültürlerin bir arada yaşaması, Moğol İmparatorluğu'nun kültürel zenginliğini ve çeşitliliğini artırmış ve imparatorluğun uzun ömürlü olmasına katkı sağlamıştır. Cengiz Han, ticaretin geliştirilmesi ve teşviki konusunda da önemli adımlar atmıştır. İpek Yolu, Asya ile Avrupa arasında uzanan önemli bir ticaret rotası olarak Moğol İmparatorluğu'nun kontrolü altına girmiştir. Cengiz Han, bu rotanın güvenliğini sağlamak ve ticareti teşvik etmek için çeşitli tedbirler almıştır. İpek Yolu üzerindeki güvenlik, ticaretin kesintisiz ve sorunsuz bir şekilde yapılmasını sağlamıştır. Moğol askerleri, ticaret yollarını korsanlardan ve haydutlardan korumuş, tüccarların mallarını güvenle taşımasına olanak tanımıştır. Ayrıca, Moğol İmparatorluğu, ticaretin gelişmesini teşvik etmek amacıyla tüccarlara çeşitli kolaylıklar sağlamış ve ticaret vergilerini azaltmıştır.
Cengiz Han'ın ticarete verdiği önem, Moğol İmparatorluğu'nun ekonomik gücünü artırmış ve kültürel alışverişi teşvik etmiştir. Ticaretin teşviki, Moğol İmparatorluğu'nun geniş topraklarında ekonomik refahı artırmış ve farklı bölgeler arasında kültürel ve ticari bağların güçlenmesine katkıda bulunmuştur. Cengiz Han, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurarak, askeri dehası ve liderlik yetenekleriyle dünya tarihine damgasını vurmuştur. Ancak, 1227 yılında ölümünden sonra, Moğol İmparatorluğu'nun yönetimi ve geleceği büyük bir önem kazanmıştır. Cengiz Han'ın 1227'deki ölümünden sonra, Moğol İmparatorluğu'nun yönetimi, oğulları ve torunları arasında paylaşıldı. Cengiz Han'ın belirlediği kurallara göre, imparatorluk dört ana bölgeye bölündü. Altın Orda, Çağatay Hanlığı, İlhanlılar ve Büyük Hanlık. Batu Han liderliğindeki Altın Orda, Rusya ve Doğu Avrupa'yı kapsayan toprakları kontrol etti. Bu bölge, Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesini ve Avrupa'ya yönelik saldırılarını sürdürdü. Orta Asya'da Çağatay Han liderliğinde kurulan bu hanlık, Moğol İmparatorluğu'nun iç bölgelerinde etkili oldu. Çağatay Hanlığı, İmparatorluğun merkezi topraklarını ve önemli ticaret yollarını kontrol etti. Hülagü Han tarafından kurulan İlhanlılar, İran, Irak ve Anadolu bölgelerini kapsayan topraklarda egemenlik kurdu. İlhanlılar, Moğol İmparatorluğu'nun batıdaki sınırlarını güvence altına aldı ve bu bölgelerdeki kültürel etkileşimleri artırdı. Cengiz Han'ın en büyük oğlu Ögeday, imparatorluğun merkezi olan Moğolistan ve Çin'i kontrol eden Büyük Hanlığın başına geçti. Ögeday, Cengiz Han'ın mirasını sürdürerek imparatorluğun genişlemesini ve yönetimini devam ettirdi. Cengiz Han'ın ölümünden sonra Moğol İmparatorluğu'nun bu şekilde bölünmesi, merkezi otoritenin zayıflamasına neden oldu. Ancak, bu durum aynı zamanda imparatorluğun geniş topraklarında yerel yönetimlerin güçlenmesini ve daha etkin bir yönetim yapısının oluşmasını sağladı. Cengiz Han ve ardılları, Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarını genişleterek büyük bir imparatorluk kurdular. Bu genişlemenin en önemli duraklarından biri, Çin'deki Moğol egemenliğiydi. Ayrıca, Cengiz Han'ın mirası Timur tarafından devam ettirilmiş ve Timur, Moğol İmparatorluğu'nun etkilerini Orta Asya'da sürdürmüştür. Moğollar, 13. yüzyılın başlarında Çin'i fethetmeye başladılar ve sonunda 1271 yılında Kubilay Han önderliğinde Yuan Hanedanı'nı kurdular. Bu hanedan, Çin'deki Moğol egemenliğinin zirvesini temsil eder. Kubilay Han, Cengiz Han'ın torunu olarak Çin'deki Moğol egemenliğini sağlamlaştırmış ve ülkeyi Moğol İmparatorluğu'nun bir parçası haline getirmiştir. Yuan Hanedanı dönemi, Çin'deki siyasi, ekonomik ve kültürel hayat üzerinde derin etkiler bırakmıştır.
Moğollar, Çin'de merkezi bir yönetim sistemi kurmuş ve bürokrasiyi yeniden düzenlemişlerdir. Çinli yetkililerle birlikte çalışan Moğol yöneticiler, imparatorluğun kontrolünü sağlamak için etkili bir yönetim mekanizması oluşturmuşlardır. Moğollar, ticareti teşvik etmiş ve İpek Yolu'nun önemini artırmışlardır. Çin, Moğol İmparatorluğu'nun diğer bölgeleriyle ticaret yaparak ekonomik refahını artırmış ve bu dönemde önemli bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Moğollar, Çin kültürünü etkilemiş ve aynı zamanda Çin kültüründen de etkilenmişlerdir. Bu kültürel etkileşim, sanat, edebiyat ve bilimde yeni gelişmelere yol açmıştır. Moğollar, Çin'deki Budist tapınaklarını ve anıtlarını korumuş ve geliştirmiştir. Ancak, Moğol egemenliği döneminde Çin halkı, zaman zaman Moğol yönetimine karşı direniş göstermiştir. Vergi yükümlülükleri ve zorunlu işgücüne karşı tepkiler, zamanla Yuan Hanedanı'nın zayıflamasına yol açmış ve sonunda 1368 yılında Ming Hanedanı'nın kurulmasıyla Moğol egemenliği sona ermiştir. Cengiz Han ve Moğol İmparatorluğu, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurarak dünya tarihine derin bir iz bırakmışlardır. Modern tarih yazımında Cengiz Han ve Moğollar, hem askeri dehaları hem de kurdukları geniş imparatorluk ile önemli bir yere sahiptir. Tarihçiler, Cengiz Han'ın liderlik yeteneklerini, askeri stratejilerini ve yönetim becerilerini inceleyerek Moğol İmparatorluğu'nun başarısını anlamaya çalışmışlardır. Modern genetik araştırmalar, Cengiz Han ve Moğol İmparatorluğu'nun genetik mirasını da ortaya koymuştur. Yapılan çalışmalar, dünya nüfusunun önemli bir kısmının Cengiz Han'ın soyundan geldiğini göstermektedir. Bu genetik miras, Moğol İmparatorluğu'nun geniş topraklarda bıraktığı derin etkiyi yansıtmaktadır. Cengiz Han, popüler kültürde de önemli bir figür olarak karşımıza çıkar. Filmler, diziler, kitaplar ve oyunlar, Cengiz Han'ın hayatını ve Moğol İmparatorluğu'nun yükselişini konu edinmiştir. Cengiz Han'ın hayatı ve fetihleri, birçok film ve diziye konu olmuştur. Bu yapımlar, Cengiz Han'ın askeri dehasını, liderlik yeteneklerini ve Moğol İmparatorluğu'nun büyüklüğünü dramatik bir şekilde yansıtmaktadır. Mongol gibi filmler, Cengiz Han'ın gençlik yıllarından imparatorluk kurmasına kadar olan süreci ele alırken, izleyicilere tarihin bu önemli dönemini tanıtmaktadır. Böylece, Moğol İmparatorluğu'nun ve Cengiz Han'ın dünya tarihine nasıl derin ve kalıcı izler bıraktığını ele aldığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Cengiz Han, sadece büyük bir askeri lider değil, aynı zamanda etkili bir yönetici, stratejist ve kültürel bir birleşimciydi.
Moğol İmparatorluğu'nun geniş coğrafi kapsamı ve çok yönlü etkileri, tarihin akışını değiştirdi ve modern dünyayı şekillendirdi. Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluk, farklı kültürler ve toplumlar arasındaki etkileşimi artırdı, ticaret yollarını güvence altına aldı ve kültürel alışverişi teşvik etti. Moğol yasaları ve yönetim sistemi, adaletin ve düzenin korunmasına yardımcı oldu. Ayrıca, Cengiz Han'ın dini hoşgörüsü ve farklı inançlara saygısı, onun liderlik anlayışının önemli bir parçasıydı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, gelecekteki videolarımız için hangi konuları ele almamızı istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Tarihin derinliklerine birlikte dalmak ve daha fazla bilgi keşfetmek için bizimle kalın.